Bunlar size enerji vermez, tamam mı? Eskiden ben de bunlardan çok içerdim ama artık içmiyorum. Çünkü bunlar benim daha yorgun hissetmeme neden oluyorlardı. Bu videoda size enerjinizi büyük ölçüde artırmanın 7 yolunu anlatacağım. Kahve gibi belirli türdeki uyarıcılardan bahsetmiyorum. Gerçek enerji üretmekten bahsediyorum. Gerçekten size dayanıklılık hissi veren, çok canlı hissettiğiniz ve vücudunuzun her parçasının çalıştığı enerjiyi vermekten bahsediyorum. Aslında kafein gibi şeyler size gerçekten enerji vermez. Yorgunluk molekülünü baskılar. Böylece daha az yorgun hissedersiniz. Fakat aslında enerjinizi artırmazlar. Glikoz veya şeker de size enerji veriyor gibi hissedebilirsiniz. Fakat gerçekte şeker tüketimi sizi yoracaktır. Gösterdiğim enerji içecekleri 50 gramdan fazla şeker içerirler. Bu yaklaşık 12,5 çay kaşığı şekere denk gelir. Şimdi enerji verecek 7 tavsiyeye geçelim. Pekala, ilk şey magnezyum almaktır. Magnezyum ATP üretmek için bir kofaktördür. ATP'yi bir pil gibi görebilirsiniz. Eğer magnezyumunuz yoksa ATP üretemezsiniz. Bu yüzden magnezyum eksikliğinin bir numaralı belirtisi tahmin edebileceğiniz gibi yorgunluktur. Peki soru şu, magnezyumu hangi besinlerden alabilirsiniz? Ispanak, badem, avokado ve balık tüketerek. İkinci olarak sodyum-potasyum pompası adında bir mekanizma var. Hücrelerinizde bu pompadan milyonlarca adet bulunur. Sodyum-potasyum pompası çok önemlidir. Çünkü hücrelerinizde elektrik akımı üreterek onları enerjilendirmenizi sağlar. Kaslarınıza ve sinir sisteminize enerji veren bir batarya gibidir. Bu nedenle ketojenik diyet yapan veya aralıklı oruç uygulayan insanların yeterli sodyum tüketimine dikkat etmeleri gerekmektedir. Potasyum da çoğu insanın yeteri kadar almadığı başka bir mineraldir. Buna da çok fazla ihtiyacımız vardır. Günde yaklaşık 4700 miligrama ihtiyacımız var. Bunu sebzelerden veya salatalardan alabilir misiniz? Aslında yeterli miktarda almak için çok fazla salata tüketmeniz gerekecektir. Fakat çoğu insan bu kadar salata tüketmiyor. Bu yüzden bunun yerine takviye olarak elektrolit tozu almayı tercih ediyorlar. Üçüncü madde temelde daha fazla mitokondri üretmektir. Buna mitokondriyel biyogenez denir. Bunu yapmanın bir numaralı yolu düzenli egzersiz yapmak ve bunu alışkanlık haline getirerek vücudunuzun bu yüklenmeye uyum sağlayacak şekilde daha fazla mitokondri üretmesini sağlamaktır. Hem dayanıklılık türü hem de direnç türü egzersizler gerekmektedir. Bu yüzden bunları birlikte yapmak önemlidir. Ayrıca oruç ve aralıklı oruç mitokondri sayısını daha da artırabilir. Bu yüzden her zaman keto planınızla birlikte aralıklı oruç uygulamanızı öneririm.
Bundan birazdan bahsedeceğim. Soğuk terapide aslında mitokondri sayısını daha fazla artırabilir. Çünkü vücudu soğuk etkisiyle şaşırtırsınız. Vücudunuzun oluşan ısı kaybını telafi etmek için çok miktarda ısı üretmesi gerekir. Vücudunuzun 37 dereceyi koruması gerekir. Bu yüzden ısı üretmek için mitokondrilerde büyük bir baskı olacağını varsayabilirsiniz. Soğuk terapi yaptığım için bunu kendimden biliyorum. Kesinlikle bana gün boyunca daha fazla enerji veriyor. Mitokondriye yardımcı olabilecek bir diğer şey polifenollerdir. Bunu bazı sebzeler ve yeşilliklerden yiyerek alabilirsiniz. Polifenolü yaban mersini veya buna benzer meyvelerden alabilirsiniz. Bitter çikolata da size polifenol verebilir. Dördüncü madde ketonlardır. Bu, karbonhidrat tüketimini azalttığınızda devreye giren yakıttır. Eğer ketonları yakıt kaynağı olarak glikozla karşılaştırırsak, ketonlar size yaklaşık 10,5 kilogram ATP verirken, glikoz sadece 0,7 kilogram ATP verir. Bu yüzden daha fazla enerji elde etmek için kesinlikle karbonhidrat tüketimini azaltmalısınız. Bir sonraki şey karnitin. Peki bu nedir? Bu, yağınızı mitokondri olarak adlandırılan enerji fabrikanıza taşımaya yardımcı olabilecek bir bileşiktir. Dayanıklılığınızı artırmanıza yardımcı olabilir. Egzersiz yaparken yorgunluk faktörünü geciktirir. Hatta bir antioksidan gibi etki göstererek kaslarınızdaki hasarı azaltabilir. Peki sizce yiyecekler arasında en fazla karnitin içeren besin hangisidir? Cevap kırmızı ettir. Muhtemelen kırmızı et tükettiğinizde daha fazla enerjiniz olmasının nedeni budur. Bu sebeplerden sadece biridir. 6 numara elma sirkesi. Bunun ilginç bir nedeni var. Çünkü elma sirkesi bir asittir ve bu asit mitokondriniz tarafından yakıt olarak kullanılabilir. Her gün suyla seyrelterek bir yemek kaşığı için. 7. madde B vitaminleri. B vitaminlerimi besin mayasından almayı tercih ederim. B vitaminleri yiyecekleri ATP'ye dönüştüren mitokondrinizin her parçasıyla yakından ilgilidir. Yeterli beslenmenize rağmen yorgun hissediyorsanız bu B vitamini eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Çünkü ATP dönüşümünü gerçekleştiremezsiniz. Nasıl enerji üreteceğinizi öğrendiğinize göre önlemini almanız gereken konu uykudur. Uyku konusunda daha fazla bilgi için buraya bir video ekliyorum. Lütfen izleyin.